Selamün aleyküm. Hoş geldiniz Sıdıka'nın YouTube kanalına. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür. E, biraz dedim şey yemeklik kıyma, kıymam azalmıştı. Yemeklerde de kullanıyoruz ya. Ondan dedim bir kıyma kavurayım biraz. Sizler de de paylaşalım hem dedik. Hem dedim yiyeriz birazını. Biraz dedim yemeklerde az az, az kavuruyorum artık. Haydi bakalım.
Evet, lezzetli bir videomuz daha başlıyor.
Evet. Biraz önce bir kuyruğunu kavuralım Niyazi. Diğer türlü şey kavrulmuyor kuyruk şey kıyma.
Tamam. Kıyma.
Hı.
Şimdi Sıdıka Sultan, Sıdıka'nın Hayatı kanalımız pratiklikler kanalı. Hep yemeklerde görüyorsunuz siz. Biz hazırladık yaptık diye Sıdıka Sultan koyuveriyor. İşte bu şekilde hazırlanmış oluyor bu. Hep yemeklere koyarken de Sıdıka Sultan biz aramızda hep espri olur. Şimdi böyle yenmelik oldu, böyle yenmelik oldu diye gayet de başarılı olur.
Evet.
Harika bir video. Kıyma kavuracağız. Lezzetimiz efsane olacak. Hadi bakalım.
Haydi.
Evet Sıdıka Sultan.
Evet. Kuyruğunu biraz kavurdum.
Aman ellerimize dikkat edelim. Lezzet buluştu. Cızır cızır. İlk kavurması başlıyor.
Evet. Şimdi bunu karıştır karıştıra güzelce kavuracağız.
Kavuracağız Allah'ın izniyle. Kavurmamızın güzelliği.
Kav- kavurma olmaya baş olmadı da.
Maşallah. Kavurmaya başladı.
Ha, evet.
Biraz daha ilk bir o rengi artık değişmeye başlamış.
Değişti.
Yavaş yavaş kavuruyor Sıdıka Sultan. Nasıl ama? Gerçekten de efsane. Tablo gibi maşallah.
Getirin ekmeklerinizi.
Ekmeklerimizi az sonra getireceğiz.
Ekmek arası koyuverem size.
Aynen öyle. Süper olur.
Güzel olur.
Ekmek de muhteşem.
Tantuni.
Tantuni olur. Her şey olur artık bundan.
Evet.
Keyif.
Hadi.
Haydi bakalım. Şimdi o kavurmaya devam etsin.
Evet. Aşağı indik. Çiçeklerimizi artık içeriye alacağız. Havalar serinledi.
Evet.
Bunlar soğuk soğuk vurunca bu şey oluveriyor. Su gibi oluyor. Onları içeri alacağız. Yapraklar dökülmüş dibine. Acaba diyorum Niyazi, bunu seni soruyorum Niyazi. Şey oluyor mu buna?
Evet Sıdıka Sultan.
Bunu soğuk vuruyor mu acaba?
Bilmiyorum, bunu bu güzel yetiştirdik.
He.
Bence alalım.
Şeyde duruyor bu ama dışarıda.
Olmadı alt tarafa, en azından üzerine kırağa düşmesin, yan tarafa koyarız.
Alalım. Bak minnak minnak e, diplerinde şeyler çıkmış.
Tek de güzel oluyorlar yazık.
Ha, şu fesleğen.
Soğuğa dayanmıyor tabii ki. Yine kış da geldi.
Şunun güzelliğini.
Bunu bir şekilde koyalım.
Evet.
Bunları zaten alıyoruz.
Şunu yetiştirmeyi çok seviyorum.
Evet.
Ee, mesela hemen bunu bir şeyin içine koy. Hemen küçük küçük patlıyor. Hoşum gidiyor bunlar benim.
Ne de güzel oldu onlar.
Ha. Babam da diyor ki eline geçen bir şeyin içine hemen diye aloe vera dikiyorsun.
<laughs> He, bizim burada var tenekelerin içerisinde.
Hoşum gitti. Gidiyor benim. Ha, şöyle küçük küçük bir şey bulduğumda hemen içine biraz toprak koyup da içine koyuveriyorum.
Evet.
Seviyorum.
Bu kadar emek kışın da yazık olmasın diye zaten bir kısmını da burada Sıdıka Sultan'la birlikte içeriye alacağız. Ne güzel emek emek yaz boyunca yetiştirdi Sıdıka Sultan'ımları. Sıdıka Sultan'ın hobi bahçesi. Burası bildiğiniz üzere, bilmeyenler varsa inşallah yazda tekrardan nasipse çıkartırız bizler bunları dışarıya.
İnşallah. İnşallah yaz, yazın tekrar koruz.
Bu bahçemizin yaz halini biliyorsunuz.
Ha.
Cıvıl cıvıldı, renk renkti.
Şunun bir tanesini yukarı pencereye, öbürkülerinin yanına koyalım birine.
Bir tane götürelim. Kapımızın yan tarafına koyalım.
Evet.
Bunlar da biliyorsunuz, bunlar bizim nerede? Balkonumuzda, hobi balkonumuzda var. Kış bahçemiz orası artık bizim.
Bunları alma şansım yok. Bunları artık kaderini bırakacağım. Kışın, yazın geldiğinde tekrar yenileriz. Bunu hepsini nereye götüreceğiz?
Tabii bunu burada bırakacağız artık.
Bunlar, bunlar etkilenir.
Genelde bu soğuktan etkilenmiyor Sıdıka Sultan bu. Etkilenir mi?
Hı, etkileniyor.
Kar yağar, soğuk, soğuğa soğudu. Eksi dereceleri görmeye başladık.
Etkileniyor. Şu fesleğen kurumuş ama
Heh, alabildiklerimizi alacağız.
tohumunu kullanırız bunu.
Evet.
Tohumunu.
Evet.
Aslında şunu şey yaparsam da olacak böyle. Yani. Şu krem, krem ben bunu.
Keseceğiz mi? Tamam. İçeriye öyle koyalım.
Tohum, tohumunu kullanırız.
Olur. Çünkü bize yine lazım olacak bunlar.
Ha, tohumunu ekeriz, onu kullanırız.
Onu alalım.
Bunun için soğan bir şey dikeriz.
Hı, dikelim.
Ha.
Yan tarafta çiçeklerimiz var.
<coughs> Elhamdülillah.
Çok yaşa Sıdıka Sultan. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Şey elledim ya. Nane, nane şey hapşurttu.
Alerji var ya bizde. Evet. Hemen buradaki sarı çiçeklerimiz de. Onlardan da aldım mı Sıdıka Sultan tohumlarından?
Saç çiçeklerden aldım.
Bunu çok seviyorum ben. Burayı bu neşelendirdi.
Ha, onlar ha, onlar sökülecek artık.
Yine de alalım tohumlarından.
Ha, sökülecek.
Bu iyi oldu çünkü bu sene burada.
Ha. Bu, bak şurası bunlar hep tohum maşallah.
Heh.
Bak şunlar.
Evet. Poşete koyalım onları da.
Ha, şunu gördün mü? Bunlar hep tohum bak. Bu dünya tohum var içinde.
Oo, çok güzel. Yine de bolca olsun elimizde.
Hı. Bak.
Çıkan oluyor, çıkmayan oluyor.
Yine alırız. Tabii çıkan çıkmayan oluyor.
Değerlendirelim.
Onları alacağım oradan. Bunları sökeceğiz yani. Şöyle ekelim.
Buraya ekeceğiz.
Hı. Şunları da Muhittin amcan dedi ya. Bunlar sıklaşmış. Ayır sen bunları diye.
Hı.
Bunu alınca şöyle şu sıra boş gibi arkası.
Arkası.
O sıraya e, ayıralım.
Buralarda da var onlarda.
Ha, onları ayıracağız.
Tabi buraya bir çeki düzen veririz. Bir güzel havada yapalım Sıdıka Sultan.
Ha, bak açmaya bile başlamışlar.
Evet. Burada marullarımız var.
Bu işe başlıyor değil mi annem bu?
Sıdıka Sultan'la birlikte. Baharın açacaklar.
Ha, bak açmaya başlamışız. Hı, küçük küçük.
Ha, bir tanesi açmış. Şimdi miydi Sıdıka Sultan'ın zamanı? Bahar değil miydi? İlkbaharda görüyorduk biz bunu.
Peki ilkbahar kalmıyor herhalde annem.
Açmış çünkü bir tanesi.
Ha, açmaya başlamış.
O zaman geliyor herhalde zamanı.
Ha.
İşte bunları sökelim, tohumlarını ayıralım.
Evet.
Onu yapalım.
Artık kışa geçiş var.
Hı.
Soğanları Sıdıka Sultan'ın orada kovalarımıza, biberlerimizi yerine dikmiş.
Soğanlarımı e, buraları da diktim ama şimdi çıkması lazımdı. Herhalde içinde o soğanlar çürüdü.
Çürüdü. Olabilir.
Çürüdü. Burada pırasalar diktim.
Pırasaları harika.
Pırasa iyi oluyor. Şöyle e, bir patates falan haşladığımızda iyi oluyor.
Hı hı. Orada kullanacağız onları.
Ha, kullanıyoruz. Marullarımız.
Marullarımız yavaş yavaş oluyor.
Ha. İşte bunları sen annem şey yaptı. Bu öndü ya. Soğuk olmasın. Biraz şu dibi alalım bunu.
Onu ben Cede, şurası hele geçen gün cuma günü bakmıştım ben.
Hı.
Şu balkonun alt kısmına denk gelecek.
Evet.
Üzerine en azından kırağa düşmediği sürece sıkıntı yaşamayız. Yani rüzgar yemezler.
Hı. Doğru.
Çekeceğim onları şimdi duvarın kenarına hepsini.
Doğru. Öyle bir çiçeği vardı ama şey olmuş artık.
Çok çiçeği vardı.
He, soğuk, soğuk vurmuş.
Cıvıl cıvıl bunlar.
Soğuk vurmuş. Ona bitmiş.
Artık bitti.
Bitmiş artık.
O da bitti. Marullarımız böyle devam ediyor bize hep.
Bir tecik, bir tanecik domatesimiz kalmış yazık. Bir tanecik.
Aa, minnoş orada kalmış.
Min, minnak.
Evet.
Minnak kalmış. Onu da alalım. Artık e, yazı yetiştireceğiz diye uğraştık.
Yazın ayrı bir güzel. Çok emek verdik bizler bunlara.
Kışın da artık bitti. Allah çok, çok şükür oldu. Yine de oldu.
Oldu.
Yedik.
Ama insan böyle olunca da üzülüyor. Niye? Yazın gerçekten buralarda büyük bir emek var.
Evet.
Yaz boyunca babam uğraştı, annem uğraştı, bağladık, yukarı çıkarttık.
Evet.
Hatta babam buraya serasını yaptı. Her şey de güzel.
Evet.
E, kış ayrı bir şey, yaz ayrı bir şey tabii ki de.
Babam bak bu şeyi çok seviyordu. Bunları bağlamayı her gün iniyordu. Biraz havalar da soğuduğundan mı ne? Artık inmek uğraşmak istemiyor.
Havalar bayağı serinledi. Denizde özellikle şu günlerde eksi dereceleri geceleri de görüyoruz biz. Bayağı bir soğudu.
Evet. Kavurmamız oldu artık mis gibi. Şimdi birazını alacağım. Birazını içine soğanla domates koyacağız. Öyle yiyeceğiz.
Evet. Sıdıka Sultan videomuzun başta demişti. Tantuni gibi olur, ekmeğin arasına koyup yemesi güzel olur diye.
Evet.
Biz kıyma kokusu gelince zaten insanın aklına direkt geliyor. Gayet de güzel olmuş maşallah. Ne güzel de kavruldu Sıdıka Sultan.
Evet, güzel kavruldu.
Renginin güzelliğine.
Ha, bunu böyle böyle diye tüketilebilir.
Evet.
Ben biraz hem dedim çoğalsın, içine soğan da zepsi koyalım, yani domates sosu koyalım dedim. Yanında yeşillikle yiyelim dedik. O arada bir, e, bunlar oluncaya kadar aşağı bahçeye indik geldik. Havalar soğumaya başladı. Aliverilerim falan var soğuk vurar diye.
Evet.
Onları içeriye aldık.
Evet, sen görüntüleri hep birlikte sizler de görmüş oldunuz.
Ha. Evet, oradan geldik. Karnımız da acıktı.
Şimdi bahçe işi yapınca insan acıkıyor.
Bir acıktı. Dedim gelince yiyelim dedim. Güneş batı veriyor.
Köpük köpük. Ne de güzel oldu maşallah. Bunu böyle itinayla karıştıra karıştıra güzelce Sıdıka Sultanım kavurdu.
Kavurdum. Büyük tencereden küçük tencereye aldım.
Sıdıka Sultan diyor tabii piştikçe, kavruldukça azalmaya başlıyor.
Azaldı.
Azalınca da
Birazını da şey yapalım diye aldım. Neydi adı?
lahmacun.
Ha, lahmacunluk aklıma geldi.
Evet.
Birazını da onu aldım içinde. Biraz az kavrulduktan sonra onu da dedim lahmacun yapalım diye. Ha, bu şunun için şey yapalım dedim.
Sıdıka Sultan'ın bir meşhur lahmacunu vardır. O da güzel oluyor.
Hı, ev yapımı, ev yapımı lahmacun güzel oluyor o da.
Evet.
Şimdi bunun içine artık soğan doğrayacağım. Yapmış olduğumuz domates sosundan koyacağız.
Haydi bakalım.
İnşallah yufka ekmekle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Hadi hep beraber yapalım.
Hadi bakalım. Evet, domateslerimizi, soğanlarımızı doğrayalım. Kıymamızın içine koyalım.
Böyle etlerin içerisine soğan, domates yakışıyor. Biz seviyoruz. Bazı sade sever ama
Evet, et yemeklerinin soğan yakışıyor zaten. Biz seviyorum ben.
çok güzel oluyor. İçini aromalandırır, lezzetlendirir.
Evet. Hem de faydalı kış aylarında bol bol soğan tüketmemizi öneriyorlar.
Tabii ki antibiyotik etkisi var zaten. Ben pek bir severim. Yemeklerin yanında falan yemeği de çok güzel olur. Hatta annemlere diyorum bazen yiyelim, soğan yiyelim diye, güzel olur ama.
Evet.
Özellikle evdeyseniz, bir yere gitmeyecekseniz soğan sizin için de şifa olacaktır.
Evet.
Acı kokusu Sıdıka sonra rahatsız etti.
Şimdi e, ses, ses olmasın diye aspiratörü açmadım.
Evet.
Bunun da tek şeyi e, aspiratör çok faydası oluyor.
Evet.
Soğan doğrarken aspiratör açacaksınız. Gerçekten de ben bunu kendim denedim. Yani beni iyi geldi.
Tecrübe var.
Tecrübe, tecrübeliyim o yönden. Tabii beni iyi gelen herkes iyi gelecek diye bir şey yok. Ee, ama yanmıyor.
Acı kokusunu çekiyor. Evet.
Gözün yanmıyor. Evet. Bak şimdi.
Biz şimdi açalım Sıdıka Sultan'ı. Hem kıymetli izleyicilerimize görsünler. Basıversen de istersen.
Heh. Ama yandı galiba.
Soğanlarımızı doğrayalım.
Gözüm <laughs> yandı galiba.
Soğanlarımız
Evet, soğanlarımı doğradım. Bir büyük, bir orta boy.
evet lezzetli buluştular.
Şimdi soğanlarımızı beraber kavuracağız. Biraz sonra da domatesimiz zaten şişli olduğu için hazır. Domates sosu koyup yiyeceğiz inşallah.
En son final kısmına ulaşmış olacağız zaten hep birlikte. Yufka ekmeğiyle birlikte olacak tabii ki de o lezzet. O finalde. Az sonra.
Evet. Artık heh, soğanımız kavruldu.
Lezzetli lezzet katıyoruz.
Şimdi de domates sosumuzu koyalım içine. Mis gibi yazdan yapmış olduğumuz.
Maşallah renginin güzelliğine yazdan yaptık. Sıdıka Sultan'la birlikte hep birlikte yaptık aslında.
Evet, beraber yaptık.
Evet. O videolarda diyorduk bizler sizlere. Kışın hep birlikte kullanacağız diye. Şimdi çıkaralım bakalım. Şeyde konserlerimize ve birbirine lezzetli güzelliklerimizi yapalım. Çoğu izleyicimiz yaptı. Yapanlar oldu bizlerle birlikte.
Evet. Hatta şey makinesini bile alanlar oldu.
Oldu.
Evet.
İşte o günler bugünler artık kullanma vakti geldi.
Evet.
Ben bir tane şey atalım içine.
Şimdi baharatlarımızı koyacağız.
Baharatını koyalım. Biraz kimyon koyalım içine. Biraz karabiber koyalım.
Tabii bunlar yakışır. Tüm lezzetler buluştu.
Buluştu.
Şimdi son dokunuşlar artık, son karıştırmalarla birlikte artık bu hazır olacak.
İçin taze yeşil biber varsa o da güzel olur içinde.
Tabii renklendirecek değil mi Sıdıka Sultan?
Evet, benim var ama dondurucumda vardı, gitmedim artık. O da için böyle renk verir. Hem renk verir hem lezzet verir.
Evet.
Güzel olur. Bunun yanında turşu, ayran ne, ne olursa güzel olur.
Tabii ki onlar olacak artık onlar da. En sonki final kısmı olacak.
Evet.
Afiyet şifalar olsun.
Olsun. Bitti. Bu kadar. Evet, artık yemeğimiz oldu. Şimdi altını kapattım. Sıcağıyla.
Şimdi o final kısmı. Lezzeti en sonki dokunuşlarıyla Sıdıka Sultan.
Bu arzu ve talep meselesi.
Tabii.
Niyazim ister böyle yersin, ister tabağını alıp böyle sunam halinde de yersin.
Hı hı.
Şöyle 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 yaparsın bak şöyle.
Ha o da olur.
Benim şeyim buydu, budur mesela.
Allah. <laughs> Sıdıka Sultan böyle sever.
Ben böyle yemeği severim. E şimdi öyle olunca yemeği, ekmek çok yiyorsun diye kızıyor bana.
Aynen. Benim favorim de böyle.
Ha.
Ekmek arası şeyleri çok severim ben.
Niyazim böyle sever.
Şunun güzelliğine bakın, bu böyle yenir işte.
Ha.
Bunu altını hatta yerken şimdi az sonra ne olur? Tabağa böyle tık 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 yağından lezzetinden damlar.
Ha. Evet. Bunu da böyle yersin.
Keyifli olur. Oh süper oldu. Şimdi bunu ağzı, ağzınıza alacaksınız. Yanına da Sıdıka Sultan eşsiz turşularından.
Ha.
Orada ağzınızda böyle renk cümbüş olacak.
Evet.
Yeşilliğiyle, ayranıyla. Ayran da yaparız şimdi onun yanına.
Çok güzel olur.
Of süper.
Ha, yeşillik. Bu da karnabahar, çi-, çiçekli deriz, karnabahar deriz. Karnabahar turşusu. Bu kış turşusu.
Evet.
Brokoli, e, kuru biber, bir de lahana başı.
Kuru biber. O da.
Aman lahana başı demişim. Ispanak.
Evet. O Sıdıka Sultan organik sirkesiyle yapıyor onu.
Evet. Ispanak baş kısmına güzelce yıkarız.
Biz seviyoruz.
Ispanağı başından turşu yapıyoruz.
Turşu. Yeşilliklerimiz de zaten bahçemizden. Hepsi birbirinden güzel. Enfes lezzet Sıdıka Sultan'la birlikte gayet de güzel oldu. Ellerine emeklerine sağlık.
Evet. Şimdi yorgunluğun üzerine güzel gider değil mi?
Çok çok zaten çünkü yorulduk. Protein ihtiyacımız doğdu.
Evet.
Alın size protein. Oldu.
Evet. Haydi bakalım. Biz yemeğimizi soğutmayalım.
Evet.
Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Şortlarımızı da bakalım, beğeniler atalım.
Sıdıka'nın Hayatı kanalında birbirinden güzel yeni videolarda görüşünceye dek kendi sağlığınıza, sıhhatinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.